Kan değerlerinde belli başlı isimleri biliyorsunuz. Örneğin nedir? Şeker, kolesterol, D vitamini vesaire. Az çok bunlar hakkında tahmin yürüterek bir şeyler çıkartabiliyorsunuz. Ancak gözden kaçan değerler var. Nedir bunlar? Hemogram testi. Üstelik hemogram testi açlık tokluktan etkilenmez. Bu tahlili sakın göz ardı etmemeniz gerekiyor. Peki bu değerler nedir? Kansızlık nasıl anlaşılır? Bunlardan bahsedelim. İlk olarak V B C ile başlayalım. Yani lökositler. Mikroplarla savaşan hücrelerdir. Değer yüksekse alerjik bir reaksiyon olabilir, ateş olabilir, tiroid hastalığından kaynaklı ya da eklem ağrılarınız olabilir. Eğer ki bu değer düşükse dalak büyümesinden kaynaklı olabiliyor. Yoğun antibiyotik kullanıyor ya da çok alkol tüketiyor olabilirsiniz. Bu iyi bir şey değil çünkü bağışıklığı tamamen zayıflatmış oluyorsunuz. Yani her türlü hastalığa vücudunuz açık hale gelmiş oluyor. R D W demir eksikliği anemisi ile talaseminin ayrıcı tanısında kullanılır. Talasemide bu değer normal çıkarken demir eksikliği anemisinde yüksek çıkar. R B C yani kırmızı kan hücresi olarak bilinir. Yüksek değerde ise mutlaka bir yerde kanama var demektir. Böbrekte taş, kum varsa yüksek çıkar. Yükselme sebebi ise yetersiz oksijen alımından kaynaklı olur. Örneğin K O A hastalığı, sigara içmek, uyku apnesi veya ağır egzersizler örnek verilebilir. Düşükse bağırsaklarda emilim yok demektir ve kansızlığa sebep olur. P L T değeri kanın pıhtılaşmasını gösterir. dört yüz birin üzerine çıkarsa beyne, akciğere ya da bacaklara pıhtı atmış demektir. Neo akyuvar çeşittir. Bakterilere karşı savaşır. Eğer yüksekse vücutta bakteri var demektir. Bir de bunun virüslere karşı savaşanı var, çeşidi var. Bu da L Y M olarak geçiyor. Yüksek viral enfeksiyon var demektir. Su çiçeği, grip, kaba kulak, hepatit gibi durumlara bağlı yükselebilir. Monosit eğer yüksekse aşırı kilo durumunda, huzursuz bacak sendromunda, tüberkülozda ve romatoid artrit gibi hastalıklarda yükselir. Düşükse yine aynı şekilde direkt bağışıklığınızın düştüğü anlamına gelir. M P V yüksekliğine çok bakmayız. Ancak değeri düşükse ülseratif kolit veya Crohn gibi bağırsak hastalıklarında düşüyor. H G B yani hemoglobin diyoruz. Kandaki oksijeni taşır. Düşükse kansızlık düşünülebilir. Bununla beraber demir, B on iki, B dokuzda düşük kalıyor arkadaşlar. Bunlara ekstra olarak da bilmeniz gereken iki değer daha var. Bunlar G G T ve E G F R. G G T dediğimiz şey vücutta moleküllerin transferinden sorumlu değerdir. Özellikle Hashimoto'su olanlarda bu düşük çıkar. Magnezyum düşükse G G T düşüktür. Magnezyum yüksekse G G T yüksektir. E G F R dediğimiz şey böbrekleri anlatır. Böbreğin süzülümünden sorumludur. Bu ne kadar düşükse böbreklerde o kadar kötü süzüyor demektir. Asıl meselemiz ise şudur. Normalde bunları anlattıktan sonra bir de benim size beslenme önerilerinde bulunmam gerekiyor. Ancak hepsi, tüm rahatsızlıklar kendi içlerinde bir ayrı bir beslenme programı oluşturuyor. Şimdi hepsini anlatsam vakitimiz yetmez. O yüzden biz bunları parça parça ayırarak zamanı geldiğinde tek tek hepsinin beslenmesini anlatacağım.